Yaşayanlar ezilecek.
Hard body, body, and not scaring nobody. You make results wildin'.
Kanka yok mu gelen?
You must be blind by the diamonds hiding.
Kardeşim adam istiyorum. Varsa adam hemen bir tane daha alabilir miyim?
So it's no way around it. You the
Arkadaşlar bugün ormanda Hecarim oynuyoruz. Hecarim'i neden oynuyorum, neden gösteriyorum? Size düşük elo'dan çıkmanın anahtarını vereceğim arkadaşlar. Bu şu anda düşük elo'dan çıkmanın anahtarı ne Warwick, işte ne bileyim ne diğerleri. Tamam, onların hepsi güzel. Hepsi çok safe pick. Oynadığınız zaman 1v1'de kaybetmezseniz deli gibi dövüşürsünüz vesaire ama hiçbiri Hecarim'in taşıma potansiyeline sahip değil. Neden Hecarim'i gösteriyorum? Mesela size Ekko'yu göstermiştim. Bana kalırsa en güçlüsü düşük elo'dan çıkmak için, eğer ki Smurf'seniz, yüksek elo oyuncusuysanız arkadaşlar. Düşük elo kebaptır benim için kafasındaysanız Ekko ve Talon öneririm. Ama diyorsan ki abi ben zaten o kadar iyi oynasam işte bunlara gerek kalmaz. Oynadığım her char'la çıkarım. Bu arada parantez içinde oynadığınız her char'la düşük elo'dan çıkabilirsiniz. Ben şu an TR serverındayım. Bu hesabın ilk 10 maçı, karşıya attığı adamlar ilk 10 maç olduğu için düşük elo değil. Hepsi gold falan. Ama benim size göstereceğim taktikle, oyun stiliyle arkadaşlar her elonun içinden geçebilirsiniz. İşte Plata Diamond'a kadar çok rahat bir şekilde. Hecarim çok basic, oynaması basit bir şampiyon. Matematiği falan çok basit. Hecarim'le oyunun direkt içinden geçebiliyorsunuz. O yüzden Hecarim gösteriyorum. Hani Ekko, Talon vesaire daha fazla mekanik istediği için onları şey yapmıyorum. Şimdi mevzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hecarim'de yeni bir meta var. Değişen bir meta var Hecarim'de. İlk eşya Karabalta çıkılıyor. Karabalta'da da şöyle bir durum var. Neden Karabalta çıkıyorlar? Hemen size onu anlatayım. Karabalta'nın statlarına baktığınız zaman arkadaşlar ilk eşya Sojin çıkmak yerine Karabalta çıktığınız zaman Sojin'le aynı cooldown'u alıyorsunuz. Sojin'in mevzusu neydi? Cooldown alabilmek değil mi? Karabalta hem adamın, yani rakip takımdaki saldırdığınız adamın zırhını kırıyor, hem de zırhını kırdıkça arkadaşlar size hareket hızı veriyor. Yani hareket hızınız artmış oluyor Karabalta çıktığınız zaman. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar Karabalta'nın hasarı Sojin'in hasarından büyük. O zaman ne yapıyoruz? İlk eşya Karabalta alıyoruz. Akabinde maksadımız Q'nun cooldown'unu azaltmak olduğu için devam eden build'imizde arkadaşlar gideceğiz. Ne kasacağız? Hemen peşine Sojin çıkacağız. Sojin'den sonra da bakın burası çok önemli. Rakip takım kırılgansa Draktharr alacağız. Rakip takım kırılgan değilse kesinlikle ve kesinlikle bakın istisnasız tartışmaya kapalı. Jak'Sho işte ya da ne bileyim bu bir tane Radiant diye bir tane eşya var ya, Türkçesini hatırlayamıyorum. Hemen size göstereceğim şimdi arkadaşlar buradan tank bölümünden. Gidip şunu alın abi. Anladınız değil mi? Hiç ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Karakterle adamların üstüne koşuyorsunuz, Q'ya basıyorsunuz. Zaten çıktığımız eşyaların birçoğu off tank olduğu için ve Q'yu da sürekli spamlayabildiğiniz için şampiyonunuz düzenli olarak bir hasar atıyor. Attığı düzenli hasarın yanında da adamları çok rahat bir şekilde kesiyorsunuz. Full clear atıyorum arkadaşlar. Basic. Ekstra yaptığım bir şey yok şu anda. Geldim dümdüz full clear atıyorum. Hatta zor pathing'ini bile göstermedim. Hani Blue'dan başlayıp stackleri üzerimizde koruyup kuşlara kadar götürme falan. Onların hiçbirine ihtiyacınız yok. Çünkü zaten şampiyon dönmesi gerektiği gibi ormanı rahat bir şekilde dönüyor. Bunda da hiçbir problemimiz yok. Geldik abi, bunu da buradan çeke çeke kestik. 24 geçiyor. Graves'i görüyoruz. Graves kaç CS? 16 CS, 3 level. Bak Graves'i şu an ben buralarda bir yerlerde yakalarsam tekme tokat döveceğim. Q'yu yanlış attım. Problem değil. Aşağıda bak bir tane free kill görüyorum. Siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane free kill için oyundaki her şeyinizi basabilirsiniz. Ben şimdi Ghost'umu basacağım mesela bak.
Ben şimdi Ghost'umu bastım arkadaşlar. Bu kardeşimizi kovalasak kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Şöyle geçerken bir tane vuralım. Lan bir tane bile kalmaz mı be? Dur. Çocuk bana ping atıyor. Anne diyor ki farmını çalıyorum. Halbuki ölmek üzere olan farmları orada aldım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Video giriş yaptık mı? Yapmadık ama yine de kill aldık. İyiyiz ha. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Rengar hakkındaki yorumlarınız beni üzdü. Gerçekten beni üzdü Rengar hakkındaki yorumlarınız. İlk base'inizde ayakkabı artı bunu alabiliyorsanız daha iyisi yok. Bak daha iyisi yok. En iyi başlangıç bu. Oğlum ben kedinin gözleri mavi diye sevindim. Herkes demiş ki yorumlarda. İşte Elayja, kedi büyüdükçe gözleri değişecek. Siyah kedilerin yavru hepsinin gözü mavi olur. Ya ben bu bilgiyle yaşayarak yüzleşseydim. Çok erken yüzleştim. <laughs> Sabah uyandım, kedinin gözlerine bakıyorum. Hala mavi mi yoksa değişecek mi diye. Veya umurumda değil. Siyah olsa da güzel olur da. Hani mavi olması tam böyle Rengar'a benzetiyor ya. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Olsun, canı sağ olsun. Yani onun gözleri siyah da olsa, kahverengi de olsa, başka bir renk de olsa onu zaten sevmeye devam edeceğiz. Gözünün rengi için şey yapmıyoruz hayvanın da. Yine de ama mavi olması okey olurdu yani. Bir tane istatistiksel araştırma var ya. İnsanların bile mesela göz rengi mavi olduğunda iş başvuruları falan görüşmelerde ön plana çıkıyorlarmış. Benim gözlerim de siyah işte. Ah be! Ya da kahverengi, bilmiyorum ne renk olduğunu. Renksiz. Biz hayata 1-0 geride başlamışız arkadaşlar. Bir de benim ailemde bir sürü renkli gözlü insan var ya. Bana hiç denk gelmemiş. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ama esmer tenli olup da böyle mavi gözlü olanlar falan var ya kardeşim. Siz var ya öbür tarafta bunun hesabını zor ödersiniz, ben size söyleyeyim. Öyle bir ayrımcılık yok yani. Bak sarışın eyvallah, mavi gözlü eyvallah. Ama esmer olup da böyle yeşil gözlü mavi gözlüyseniz kardeşim yedi köyün hakkına girmişsiniz. Söyleyeyim, işiniz zor yani. Ben şikayetçiyim öbür tarafta. Diyeceğim ki Allah'ım diyeceğim, bunlar niye bu kadar yakışıklı? Biz niye böyleyiz? Şakası bir yana şanslısınız. Şikayetçi olacağım falan da belki de olurum, bilmiyorum. Duruma göre bakarız. Şimdi 6 level olamadık. Ormanımızı güzelce clearladık arkadaşlar. Bot lane'e doğru bir gank'e gideceğiz. Ne yapacağım? E'ye basacağım. Bak E'ye basacağım. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Adama en son vuracağım E'ye. Neden en son vuruyorum arkadaşlar E skillini adama? Gelin vurun bu arada bu farma. İnce ince vurun yani. Çünkü XP'sinin size kalması gerçekten önemli. Şimdi şöyle bir gidelim Graves kardeşimizin ormanına doğru. Ormanı çok hızlı clearladığınız için arkadaşlar adamlar sizin hızınıza yetişemiyor. Bakalım burada birileri var mı? Haseki 6 level olmuş mu? Olmuş. Rengar E skillini atarsa Haseki kardeşimiz için, ki atmıyor gibi. Tamam, buralar okey arkadaşlar. Direkt buradan hemen yapacağımız şey şu. Graves'i görseydim kesecektim. Görmediğim için kesemedim. O yüzden mevzuya devam ediyoruz. Dümdüz orman dönüyorum. Free gank gördüğüm zaman da gank atıyorum. Hiçbir esprisi yok bak ekstra. Hani zorluk falan vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Bedavaya. Bizim oğlanı orada bir darladılar. Problem yok. Ejderleri güzel kesiyorsunuz. Ya üzerimde AD eşyası olmamasına rağmen Q skill'inin Galleon Stack'i diye bir şey var arkadaşlar. Galleon Stack'iniz üzerinizde arttıkça, yani 3 yük'e ulaştıkça Q skill'inin cooldown'u düşüyor. O yüzden ejderi carır carır kesiyor. Bu çocuk Bana gelseler ne olur? Ben bunu keser kaçarım. Hiçbir şey yapamazlar bana. Tamam. Hemen reset. Bak beklemiyorum, hemen reset. Seri bir şekilde reset. Bunlar zaten burayı şimdi gelip kolaçan edecekler. Şu an bunlara gank atmak istesem atamam. Üzerinde de zaten para var. Para olduğu için de bu adamlarla dövüşmenin benim için bir mantığı yok. E'yi açtım. Koştur koştur topside'a çıkıyorum. Ne yaptım? Güzelce iki tur clear attık. Bir tane ejder aldık arkadaşlar. Bot lane'e de iki tane gank attık. Şimdi yapmam gereken şey ne? 16 saniyeye benim alametim geliyor. Birazdan alamet almamız gerekiyor. Şöyle bakalım. Red'in süresi üzerimde uzun kalsın istiyorum. Golem'den başlayacağım. Full clear atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü amacım bu oyunda kill'de geri bile kalsanız arkadaşlar Hecarim'de level'da asla geri kalmayacaksınız. Ya aslına bakarsanız bu sadece Hecarim için geçerli değil. Bütün jungle hero'ları için geçerli. Maksadımız her zaman arkadaşlar level'da hep önde olmak. Level'da önde olduğunuz sürece iş yaparsınız. Bunu unutmayın. Adam sizden fazla kill alsın vesaire. Bunların hiçbir önemli değil. Önemli olan sizin için level'da hep önde olmak. Orman kamplarım öncelikli olduğu için orman kamplarımı clearladım. Şuraya bir tane bundan koyacağım. Adamın onu kesmediğini gördüm. Hemen koştur koştur geliyorum. Kuşlarımı keseceğim. Sonra ne gördük? Şuraya bir tane ward düşmüş. Olaf gitmiş oraya akıllılık atmış arkadaşlar. Bir tane ward'u çekmiş oraya. Ne yapabilirim arkadaşlar? Alamet kaçıyor mu? Kaçmıyor. Dakika 8:30. Graves'i aşağıda gördüm. O zaman bana oyun bir sinyal veriyor. Diyor ki kanka gir diyor, burayı temizle. Neden? Çünkü bu beni ekstra öne geçirecek. Yani ben burada CS atarken aynı zamanda burada attığım CS'i rakip takım alamıyor arkadaşlar. Ben burada bedavadan farm yapmış oluyorum. Tamam, Asol'ün canı full. Bu arada bakın sürekli kontrol ediyorum. Lane'leri sürekli olarak kontrol ediyorum. Bakalım E'me basmayacağım şu anda. Ha tamam. Bir tane daha kamp bulduk arkadaşlar. Bir de Gromp'u çıksa var ya öf. Bak öf. Çocuğa oyunu sildiririz yani, bir de şurada Gromp'u çıksa çocuğun. Tamam. Galiba sildireceğiz. Ne oldu bu arada? Adamın arkadaşlar red'i de çıktı. Adam belki gidip şu anda red'ine bakabilir. Ben şu an şunu biliyorum. Eğer ki bu adamın red side'ı çıkmamış olsaydı bu adam dümdüz blue'ya gelecekti. Şu anda seçenekleri 2'ye yükseldi arkadaşlar bu kardeşimizin. Kanka vur bakayım. <laughs> Panik atak diyebilir miyiz? Çocukların yaşadığı panik atak diyebilir miyiz arkadaşlar? Ghost'u açtım. Normalde yanlış yaptığım bir şey var. Adamın üzerine kazayla tıkladım. E'yi açtıktan sonra zaten Q'nun cooldown'u çok kısa olduğu için E'den gelen hareket hızıyla adama bir iki tane arkadaşlar Q atmam gerekiyordu. Adam dibimde olduğu için, beni kite'lamaya çalıştığı için kazayla üzerine tıkladım adamın. Ama ona rağmen bir şey değişmiyor. O maksimum burst'ı atmak için kullanabileceğiniz bir şey bu arada, unutmayın. Hemen buradan geldik, bunu aldık arkadaşlar. Hiç bekleme yapmıyorum. Top lane'de iki stack bir kule görüyorum. Koştur koştur gidiyoruz, top lane'i açacağız abi. Bekleme yapmak yok. Açıyorum. Hemen peşinden koşturuyorum bu kardeşimizin. Tamam, sen kaçıyorsun kral. Ondan sonra dönüyoruz arkadaşlar. Bir hit attım kuleye, çıkıyorum. Nereye doğru gidiyorum? Bak bu kule bana düşecek zaten. Ben de aldım parasını. Olaf kardeşimiz de aldı. Hemen golem kampına gidiyorum. Golem kampını kestikten sonra kuşlar da çıkmış olacak. Buradaki clear'ım bitince o zaman reseti koyacağım. Dakika 10, 83 cities, 83 CS's bu arada, özür diliyorum. Hiç sıkıntı yok. 83 farmım var arkadaşlar 10 dakikada. Üstüne de iki tane de objektif yaptık. Bir tane de kule aldık falan. Şu an gold olarak takımdaki en yüksek gold'u kasan adam benim. O da bu oyun stilinden kaynak. Burada yapmanız gereken bir şey şu arkadaşlar. Burada reset almam gerekiyor şu anda. Bakın eğer ki orman kamplarım burada da var diye Reset almayıp oraya giderseniz bu sizi tempodan düşürür. Tempodan düşmemek için şu dakikada hemen reseti koyman gerekiyor. Geldim buradan bunu aldım. Hemen buradan Muramana'ya gitmem lazım. Bilinenin aksine işte mesela Hecarim zırh deşmek aslında çok vurur. Eyvallah. Hecarim cooldown aslında çok vurur. Eyvallah. Ama Hecarim'in asıl hasarı mana verenden geliyor. Yani mana vereni çıkmadan atacağınız hasarlar az olacaktır. Ezreal gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Seri seri mana verenle adamları patlatacağız. Gel siz bu şekilde bir pathing yapıp arkadaşlar oyunun bu şekilde içinden geçtiğiniz zaman her şey tıkırında, bak geldiğim gibi Drake'im tekrardan burada diyor ki kes beni. Ya bu kadar temiz oynadığınız zaman arkadaşlar maçı kaybetme ihtimaliniz çok düşük, ben size söyleyeyim. Şöyle bakalım arkadaşlar, burada var mı bir şeyler, boş durmayalım. Olur da Graves gelirse olacağı biliyorsunuz zaten. Graves hemen gelirse keseriz. Çocuklar dövüşsünler istiyorum. Gidip de şu anda çocukların üstüne gitmiyorum. Bot lane'de bir ultileme durumu söz konusu. Bakalım şöyle bir can değerine. Bu kardeşimizi hemen burada kesiyoruz. Tamam. Bedava kill yani. Gördüğünüz zaman bedava killleri kaçırmayın. Can değerimi ne kadar çok azaltırsam, yani ne kadar az azaltırsam, yüksek can değeriyle gezersem benim için map'te gezinme, işte ne bileyim dive atma vesaire işlemleri o kadar kolay olur arkadaşlar. Adamın bak skill'lerini dodge'luyorum bir yandan. Anladınız değil mi? Etrafında geziyorum çünkü çok hızlı karakterim. Karakterim hızlı olduğu için adamın benden kaçabileceği ya da yapabileceği hiçbir şey yok. Canım azdı, yarı canım vardı. Önce R ile girdim adama. R ile korkuttum. Korkuttuktan sonra E ile sektirdim. Daha sonra da kütür kütür adamı kestik arkadaşlar. Bütün mevzumuz bu. Hemen burayı keseceğim. Adamın red'i varsa red'ine bakabiliriz. Ama ben burayı kestiğim için adamlar gelebilirler. Can değerim az. Sıkıntıya girmeye gerek yok. Hemen tak diye reseti koyuyoruz. Üst ormandan pathing yapmaya devam. Adamın da birazdan blue'su geliyor. Çünkü zamanı bende. Oyun bozuldu. Ne oldu lan öyle? Oyun bozuldu. <clears throat> Tab'a basalım. 115 farmım arkadaşlar. Olaf çok iyi farmlamış bu arada. Helal olsun. Olaf 117 CS. Biz 115 CS'iz. Ama bir fark var arkadaşlar. Ben bunun yanında Olaf'la aynı farmı yaparken yani 13 dakikada aynı zamanda 3 objektif aldım. 2 tane ejder, bir tane de alamet. O yüzden akıyoruz yani şu anda. Aynı bu şekilde oynamanız gerekiyor. Pathing'ini bozma. Sadece pathing'ine sadık kal. O pathing'in arasında da gank atabileceğin yerler varsa ki bunlar bedava killse, hani ben kesin buradan kill alırım diyorsan git. Neyi değiştirirsen patlarsın biliyor musun bu oyun stilinde? Abi oynadım ama kazanamadım demenin sebebi şu olur. Sen mesela burada 3 level'ken 4 level olmazsın. İşte gidersin adamlara gank atarsın ve kesin kill çıkmayacaktır orada. Orada bir tur ölürsün. Ondan sonra rakip jungle senin önüne geçer. Dersin ki abi ben de ghost açıyorum ama bu kadar vurmuyor. Ben 10 level'ım, Graves 7 level arkadaşlar. Benim bu kadar vurmamın aslında yegane sebebi adamdan level olarak çok üstün olmam. Anladınız değil mi mevzuyu? Kanka ben sana onu vermem bu arada ya Olaf. O canla gelmiş orada. Fight'tan çıkmış adam benim Blue'yu çalmaya çalışıyor. Asol birazdan şuradan geçecektir arkadaşlar. Koridoruna gitmek üzere. Geçmiyor abi. Sıkıntı yok. Hemen biz de burayı keselim. Muramana'm bu arada stackleniyor. Muramana stack bittiği anda bu şampiyon cayır cayır açılacak arkadaşlar. Cayır cayır. E'ye basalım. Hızlı koşalım abi. Vakit kaybetmeyelim. Nereye gidiyorum? Adamın alt ormanına gidiyorum artık. Çünkü artık mevzu o kadar patladı ki aramızdaki level diff çok yüksek olduğu için benim kafam çok rahat. Her yere girebilirim arkadaşlar. Adamı da burada görürsek saldırırız.
Bak şimdi izle. Hep tutar. Hep tutar. Ya bırakıp gidiyormuşsun hesabı. Bırakıp gidiyormuşsun hesabı ama aslında bırakıp gitmiyorsun. Dönüyorsun geriye, R ile adamı patlatıyorsun arkadaşlar. Mevzu bu. Yani keseceğim diye adama dive atmadım. Adamı kulenin arkasından geriye doğru çektim. Adam geldiği sırada da adamı gittim kestim. Anladınız değil mi? Kulenin altına girsem can değerimi azaltacağım. Ne gerek var? Adamın aklıyla oynayalım daha iyi. Orada Graves'e ölüyorlar ya yalandan. Swain açtı ultiyi bak, dive falan atmaya çalışıyor. Halbuki birazcık baitleyip benim yaptığımı yapsa kafası daha rahat olacak. Adam ne yazıyor? İki tane pire, biri sup, biri jungle. İki önemli role geçmiş, bok gibi oynuyor. Yani ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar dakika 16. Reset almayacağım şu anda. 2000 param var. Zaten reset alsam da Muramana'yı bitireceğim için item daha dönüşmeyecek. Beni uçurmayacak. Ne yapıyoruz? Pathing atmaya devam ediyorum. Bu arada bakın dikkat edin. Vahşi halde çıkmıyorum. Bu maçta vahşi halerimiz olmayacak. Hemen geliyorum, golemimi kesiyorum. Klasik mantık, golemimi kestikten sonra kuşlarımı keseceğim. Orman kamplarını seri seri resetlemek adına. Daha sonra bedava bir alametim var. Alametlere niye önem veriyorum? Birincisi oyunu açmak için çok önemli. İkincisi alameti tek başınıza keserseniz 300 gold. Biriyle keser last hit'i atarsanız da arkadaşlar 200 gold veriyor. Az bir para mı? Hayır değil. Ormandaki nereden baksan iki tane kampın sana vereceği parayı alamet veriyor. Neredeyse yarım kill yani. Neden burada bir yarım kill varken kesmeyeyim ki? Üstüne bir de bana XP de verecek. Rakip durdurulamıyor mu? Kim o durdurulamayan rakip abi? Herkesi patlattım diye düşünüyordum ben. Herkesi patlatmamışız demek ki. Durdurulamayan birileri var. Hemen arkadaşlar geldim buraya. Buraya gelmemin sebebini de anlatacağım ben size. Şimdi burayı itekleyeceğim. Burayı iteklediğim zaman adamları bu tarafa doğru çekmiş olacağım. Adamları bu tarafa doğru çektiğimde de rakip takım bölünecek. Neden bölünecek? Bir iki kişi buradaki farmı tutmaya gelecek. Ben o sırada reset alıp aşağıya gideceğim. Aşağıda benim gözümde tier 2 kule var. Görmüşsünüzdür siz de. Neden? Tier 2 kuleyi kestiğim zaman bana kill parası verecek abi. Hemen oraya koşturacağım. Adamın ormanını içiyorum ya bak şu an. Yok ediyor. Ekmek banacak yani geldiğinde. Burada kesecek hiçbir şey yok. Üzerimde alamet olduğu için hızlı reset alıyorum. Hızlı reset almanın artısı da tempoyu hiç kaybetmiyorsun. Ne yaptım? Geldim. Şimdi buradan bir de arkadaşlar temizinden şöyle bir efsane bitirdim oğlum. Sojin'e doğru rushlayalım. Efsane bitirdim. 13 level'ım. Adam 10 level. 3 level diff var. 74 CS, 184 CS arkadaşlar. Neymiş bakalım çocuğun ligi. Çocuk altın 3'müş arkadaşlar. Bizim ilk 10 maçımız olduğu için, derecesiz olduğu için. Yani çocuğun direkt dümdüz şu anda hayatındaki en kötü jungle oyununu oynatıyoruz adama. Oyunda düzgün pathing atarsanız, düzgün pathing atmanın önemi ne biliyor musunuz? Hiç boş kalmıyorsunuz. Hani bu kadar farmı nasıl yapıyorsun Elayja işte nasıl oluyor diye düşündüğünde bunun bir sihiri vesaire hiçbir şey yok. Sadece pathing'imi ayarlarken nerede olmam gerektiğini hepsini biliyorum. Bildiğim için de hiç boş kalmıyorum. 13 dakikadan fazla CS atmışız. Drake'im gelmiş. Bizimkiler orada fight diyorlar. Beni ping diyorlar. Ama mevzudan haberleri olmadığı için biz şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Vur kankam. Vur kankam, vur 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 vur. Oradan eyle kay. Kay eyle, kay eyle. Çok güzelsin be oğlum. Ne yapıyoruz? Bırakıyor muyuz arkadaşlar? Bırakmıyoruz.
Bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Devam abi. Vurun bana. Vurun vurun vur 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 bana vur. Bana vur. <laughs> Ne bulursam kesiyorum abi. Hiç umurumda değil. Ne yaptık? Rakip jungle'ı vesaireyi ekart ettik. Hemen geldim. Smite'ı koydum. Burayı kestim. Şu an reset alabilir miyiz? Burada iki tane can bulduysam almam bu arada ben reset. Eşi göreyim. Eş orada yatmış abi. Ormanda kesecek bir şeyler var mı? Hemen şöyle bakalım. Ormanda kesecek bir şeyler yok. Koştur koştur geliyorum kuleye. Açmayacağım bunu. Bunu açarsam şu anda çünkü bak geri geliyorum ya. Bizim takım oraya üşüşebilir abi. Rakip takım da aynı şekilde buraya üşüşebilir. Bırak ping atsınlar. Şimdi bak farmı bekledim. Heka bottan kule alacak diyor. Evet alacağım. Alamadık ama. Denedik alamadık. Canımız sağ olsun. Hemen geliyoruz arkadaşlar, bunu alıyoruz. Veigar geldiği için alalım. Aa aldım lan. Ulan alamet sen var ya canımsın ya. Beyler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. 20 dakika 207 CS 702. Bizimkiler baron alıyorlar. Alsınlar. Ben onlardan baron almalarını istemedim. Ben takım oyunu yapmak zorunda değilim. Ben şu anda düşük elodayım ve düşük eloyu taşımaya çalışıyorum. Benim amacım bu. Sojin'i bitirdik. Ne demiştim? Rakip takım eğer ki kırılgan olursa Draktharr, eğer ki rakip takım kırılgan değilse kesinlikle ve kesinlikle Erdem Işığı ya da Jak'Sho. <laughs> Erdem Işığı ya da Jak'Sho. Bunları almanız gerekiyor arkadaşlar. Adamın yazdığına bak, ormancıya bak diyor. Bunlarla işte muhatap oluyorsunuz arkadaşlar TR serverında. O adam her şeyi çok iyi biliyor. Zaten baron bende oğlum. Red'i aldık iyi beyler, karşının çok iyi, sağ ol Eka. Ah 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 be kardeşim be. Swain level'ıma bak. Bak bak level'ıma bak. Bir level'ıma bak benim. Sen kaç level? 10 level'sın. Rakip jungle 10 level. Niye bu level'ım? Seni taşımaya geldim. Sakin ol. Ya sen zaten olayını benim sayemde kazandın. Sen kaybetsen de seni taşıyacaktım ama flame atma sadece ya. Gel baronu alalım işte. Ya tamam baron sabit adam gelemez zaten. Panik yapma. Relax. Zor değil ya bu kadar relax olmak. Ne bu paniğin sebebini anlamış değilim ki ben. Okey ha bu kadar. Okey de ben de sana kalp atayım kanka. Bu kadar yani ya. Şimdi o zaman birazcık limit testing yapalım mı arkadaşlar? Gerçi 25 saniye var daha limit testing yapmamıza. Adamla aramızdaki level diff kaça? Aha! Şuradan bir şu dördüncüyü vurmasın arkadaşlar. Onu ben bir patlatayım. Buna zaten her türlü döneceğim geri. Lan! Ya eşin o ultisini doşlayacağım diye bunun da bariyeri varmış. Nereden geldi o bariyer? Aa, oha bunun bariyeri miydi o? My bad. Bak my bad. Okey. Asol zaten 9 kill'li ya. Vuruyormuş çocuk. My bad değil aslında. Limit testing yaptık arkadaşlar. Ghost'um olsaydı kesmiştim adamları. Canımız sağ olsun. Asol'ün hiçbir şey yok. Swain'i ölecek bu arada. Asol Swain'i ölecek dedikten sonra Asol. Hold my beer. <laughs> Ne yaptı lan öyle? Çocuk yok etti vallahi ya. Bir tane hit çıkmıyor ya adamdan diyor. Evet bir tane skill'e basıyor ve böyle sanki biz tereyağız, bizi tavaya atmışlar. Asol de ısı veriyor, eriyoruz abi yani öyle bir durum var şu anda. İlginç.
Sen benim ormanımda ne yapıyorsun kral? Kral sen benim ormanımda ne yapıyorsun ya? Kim nereye girdi lan? Oğlum. Bak yakarım sizi. Tamam kovalamayacağım daha fazla. Bak yakarım sizi ama kovalamayacağım daha fazla. Hemen gelelim şuradan şunu keselim. Size tavsiyem düşük elo'la Hecarim'i bu şekilde spamlayın. Aynı şekilde oynadığınız takdirde arkadaşlar çıkamama ihtimaliniz yok. Ben size onu söyleyeyim. Ya şu an rakip takım kasmış da olsa herhangi bir şey değişmeyecek. Çünkü biz ne zaman güçleniyoruz arkadaşlar? Biz late game'de güçleniyoruz. Hecarim dediğin şampiyon late game şampiyon. Ben şimdi Draktharr'ı bitirdiğim zaman ne olacak biliyor musunuz mu? Jhin'e bir tane vuracağım. Ashe'e bir tane vuracağım. Ondan sonra ve bunlara her vurduğumda da ben görünmez olacağım. Tek attığım için. Üstüne de arkadaşlar istediğim kişiyi Asol'ü, onu bunu, aklınıza kim geliyorsa hepsini teker teker çıkartacağız oyundan. 16 level'a çıkıyorum. Adamla aramızdaki level farkı gitgide kapanacak. Çünkü bir yerden sonra arkadaşlar oyunda level yükseldikçe o level farkını arttırmak sizden istediği XP yani level atlamak için deneyim puanı daha fazla olduğu için level farkı ister istemez kapanır. Ama bu şu demektir. Early'de attığın 5 level'dansa late game'de attığın 2 level 3 level diff çok daha önemlidir. Bunu unutmayın. Hemen keselim abi. Boş bırakmayalım hiçbir şekilde. Fight'a katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Çünkü bedava ejder var. Ejderi almadan da fight'a katılmak mantıksız olur. Hemen gidiyoruz arkadaşlar ejdere. Bizimkiler ölüyor mu? Evet, ölecekler bu arada. Çok fena ölecekler hem de. Neden öyle bir şey yaptılar hiç fikrim yok. Swain bu arada evet. Mantıklı olanı Swain yaptı şu anda. Bana mı geliyor ulti? O ulti bana gelmesin. Bana para lazım bu arada birazcık ya. Şu an gitmeyeceğim arkadaşlar. 2000 para bulalım mı bir? Tamam çıkalım şuradan. 2000 parayı bulalım öyle gidelim ya. Çok öndeler ve ölüyorlar. Şimdi ben laf yiyeceğim yine. Diyecekler ki niye katılmıyorsun fight'a? Fight'ın katılacak bir tarafı olsa katılayım. Direkt varken gittiler öldüler. Yok mu ya bir 100, 150 gold yok mu arkadaşlar? Bir 150 gold'a ihtiyacım var. Ondan sonra zaten fight'a girdiğimde oyun bitecek. Bir şey söyleyeyim, gideyim şu golemi keseyim. Öyle. Nash beklediğim. Nash bekle bitiririz. Zaten Drake'i 4 dedik. Çocuklar da gidip saldırmasınlar. Nash'i alalım keselim. Asol iyi kasmış bu arada ama biz daha iyiyiz. Çok daha iyiyiz hatta. Arkadaşlar 3000 can değerine sahibiz. Bizimkiler orada girdiler. Asol çıkıyor mu? Asol çıkıyor üstüne, hatta bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler orada. Asol'ün flash'ı yoksa bu arada Asol yandı ya orada. Flash'ı yoksa yandı orada. Çok kötü yakalandı çünkü. Bir de karşıda da tek hasar anladığım kadarıyla Asol'de var. Ah be. O zaman yapalım mı arkadaşlar bu sporu? Haydi yapalım bu sporu. Baba hasarın tatlılığına bir bakar mısın? Nereye kaçıyorsun kral? Nereye kaçıyorsun kral? Var mı adam? Kardeşim adam istiyorum. Kardeşim adam istiyorum. Kardeşim adam istiyorum. Kardeşim adam istiyorum. Varsa adam hemen bir tane daha alabilir miyim? İşte Draktharr'ı çıktığınızda arkadaşlar Q skill'inin neredeyse cooldown'u sıfıra indiği için bu şampiyon teamfight'a girdiğinde tam olarak bunu yapıyor abi. At kanka ultini, hiç sıkıntı yok. Hop aldık adamı. Görünmez bir şekilde de base'den çıktık. Asol geliyor. Bizim o çocuk yatacak orada.
Şöyle bir toplayalım bu çocukları. Lan! Lan! <laughs> Ya! Veigar'ın E'sine takılmasam var ya, takır takır keseceğiz de Asol de çok vurduğu için Veigar. <laughs> Bir dakika, kim küfür ediyor lan? Senin ananı amputesi, sus da oyunu oyna. 8 maçtır kaybediyormuşsun. Bırak da. Eş de kim kim küfürleşiyor oğlum? Kendine bak diyor. Vallahi anlamadım. Kazandırmaya çalışsın adamlar. Bilmem ne embesilini moronu falan. Kime söylüyor ya? Eş kime sövüyorsun? Eş kime sövüyorsun oğlum? Ne oldu? Ne gerek var ya bu kadar sinire strese? Arkadaşlar şimdi karşıda çok fazla AP hasarı vuran adamlar olduğu için normalde bizim final build'imizde ben gidip şuradan şey almam lazım. Champunk almam lazım. Türkçesi neydi? Bayağıdır West oynuyorum ya. Zaun'un zincir kılıcını almam gerekiyor. Ama karşıda baktığın zaman AP hasar çok fazla. İşte Veigar'ın hasarı olsun, diğerlerinin hasarı olsun. Burada bizim gidip de Malmortius çıkmamız gerekiyor. Malmortius almazsam troll olmuş olacak çünkü. Bizimkiler de burada Nash'e girdiler. Koşturalım tekrardan gidelim ben anlatırken. Asol bu arada harbiden çok kaliteli çar olmuş ya. Olmuş yani arkadaşlar. Bende de var o devamlı hasardan. Bende de var o devamlı hasardan. Aynısından bende de var kanka. Var mı beyler? Var mı isteyen? Aha. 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 Tamam. E'yi attırırsak Veigar'a keseriz arkadaşlar da Veigar'ın bir E'yi atması lazım öncelikle. Tamam. Kanka merhaba. Oo. Ho. Ho. Hayır. Dostum lanet olsun. Dost. <laughs> Kanka yok mu gelen? Dostum yok mu gelen? Kanka dur. Kanka yok mu gelen? Pentamız nerede? Geliyor mu arkadaşlar? Yıldızlar geliyor lanet olsun. La! <laughs> Olaf. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Thumbnail'a penta yazacağız. Niye böyle yapıyorsun güzel kardeşim ya? Terbiyesizlik yapıyor. Tıklanma oranını bak %5 düşürdün şu hareketinde.
Özür dilerim abi.
Swain'e anır veriyorum arkadaşlar. Çünkü kavga ederken konuşup anlaşabildik ya, anlaşabildiysek anır verilir abi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar hasar tablosuna. 37.000 vurmuşum. Bakın adam akıllı fight'a katılmadım. Bu sadece katıldığım zamanda vurduğum bölüm. Kastığımız paraya bir bakmak istiyorum altına. Ben 18.000 altın kasmışım. Mesela bizim takımdaki Olaf kasmış gibiydi ki kasmış da 12 kili var adamın. 14.9 yani 15K'da 3600 yani bir eşya fazlalık adamdan para kasmışız arkadaşlar. Base atsaydık zaten full build'lik. Bu şekilde oynarsanız Hecarim'le Düşük elo diye hiçbir şey kalmaz. Oyunun içinden geçer, yok edersiniz. Mesela bakalım bu çocuk normalde çok mu kötü bir jungle'mış arkadaşlar. Baktığınız zaman 11 kill almış, işte 17 kill almış. Yani jungle'da jungle oynadığı maçlara bakmak istiyorum. 14 kill'li Vlad'ına ya 19 kill'li bak mesela, bak anladın değil mi? Normalde bu çocuk kötü bir jungle değilmiş. Jungle'da her maç neredeyse 10 kill'in üzerinde çocuk kill çıkartmış. Ta ki bizim karşımıza gelene kadar. Mesela Profesörcü'de birazdan bu çocuk oyuna girdiğinde stomped yazacak. Yani birisi tarafından stomplandı. Stomp'un Türkçesine ayağıyla ezmekmiş. <laughs> Ayağıyla ezildi yazılacak arkadaşlar. Çünkü adama ne CS yaptırdık ne farm yaptırdık. Adamı oyundan sildik, düşürdük yani. Bunu yaparsanız da olacağı budur. Kaç vurmuş arkadaşlar? Grace 18K vurabilmiş. Kötü bir oyuncu da değilmiş. Asol'den sonra bakın en çok o vurmuş. Sizden ricam bu şekilde oynamanız, oyunu dümdüz yok etmeniz arkadaşlar. Asol bu arada nasıl bir şampiyon ya? Bunu jungle'da oynayacağız. Bunu kesin jungle'da oynayacağız. Adam bir önceki elde 15-0 oynamış bu arada. Helal olsun. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İnşallah Rengar'ın gözleri mavi kalır. Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.